Selamünaleyküm sevgili izleyiciler. Bugün neredeyiz? Sivas Gök Medrese'deyiz. Burayı size anlatmaya ve tanıtmaya çalışacağım. Aynı zamanda kitaplarda Sahip Ata Medresesi diye geçiyor. Çünkü Gıyasettin Keyhüsrev'in Selçuklu Sultanı'nın Sahip Ata Fahrettin diye bir veziri tarafından yaptırılmış. Burayı yapan e, mimar olarak rivayet eden Mimar Kalyan, önceleri Hristiyan olduğu, daha sonra Mevlana'yı tanıdıktan sonra İslamiyet'i seçtiği ve onun müridi olduğu ifade edilmekte. Dönemin ünlü mimar, nakkaş ve ressamı olan Kelik bin Abdullah'ın öğrencisi olmuş ve özellikle Sahip Ata'nın yapılarında çalışmıştır. Yani içeriği gezerken de göreceksiniz. Burası zamanın üniversitesi ve seçkin talebelerin alındığı bir yer. Seçkin derken eleme usulü yapılıyor ve senelik yirmi kadar talebe alınıyor ve talebeler yetiştiriliyor. Her talebenin e, ayrı bir odası mevcut. Medresede içeride e, ayrıca çalışma alanları, ders alanları veya sosyal ihtiyaçlar için yerler de mevcut. Avlusuna girdiğiniz zaman böyle iki katlı. Alt tarafta odalar var çeşitli. Şimdi odalara girelim. Buralarda medrese hakkında çeşitli yazılar var. Kim yapmış, yaptırmış, kalan talebelerin özellikleri. Yani şunu söyleyebiliriz, bin iki yüzlü yıllarda e, Selçuklu'da, Müslüman Selçuklu Devleti'nde e, sadece e, dini ilimler yok. Yani eğitime büyük önem verilmiş. Türkiye'nin, Selçuklu'nun dört bir yanından talebeler gelmiş, burada eğitim almış. Matematik, fizik, kimya, biyoloji, tıp, ne bileyim geometri, birçok dünyevi ilimlerden burada yetiştirilmiş. Şu anda bakın bir talebenin odası, bir yatak var, birkaç raf, orijinalle sadık bir şekilde düzenlenmeye çalışılmış. Talebeler burada kalıyorlar, derslerini çalışıyorlar. Yani ihtisas üniversitesi diyebiliriz. Yüksek, yüksek lisans gibi de düşünebilirsiniz. Burada size birazdan çok muhteşem bir şey göstereceğim. Şu anda tüm dünyada, Türkiye'de depreme dayanıklı bina yapılması için yapılan tekniklerden bir tanesi burada sergileniyor ve bu medresede kullanılmış. Yani düşünebiliyor musunuz? bin iki yüz yıllardan günümüze yaklaşık sekiz yüz yıl olmuş ve burada o binaların nasıl yapılacağı anlatılmış. Az sonra oraya gireceğiz. Orayı göstereceğim. Yani dönemin çok çok ilerisinde okullar Avrupa'da, Amerika'da veya Asya'da böyle şeyler yok.
Yani Evliya Çelebi bu medreseden bahsederken Kızıl Medrese adını kullanmakta ve şöyle diyor: Kızıl Medrese denilen şaşılacak bir medrese vardır ki İslam diyarında öyle bir ilim yuvası ne yapılmıştır ne de görülecektir. Timur orayı gördüğü zaman hayrette kalarak şaşkınlıkla seyretmiş. Kale kapısı gibi yüce bir kapısı var. Gören adamın aklı başından gider. Üstad bu kapının sağ ve solundaki yüksek eşiklerde Allah'ın kudretiyle yarattığı çiçeklerin şekillerini öyle nakşetmiştir ki gören ibretli bu kalemin sihri zanneder. Yani günümüze ulaşan, sağlam bir şekilde ulaşan nadir medreselerden birisidir. Burada da bu şekillerin ne anlamlara geldiğini görüyorsunuz. Açıklamalarıyla yazılmış. Kültür Bakanlığı tarafından restore edilmiş. Yani bu şekilde ayakta kalan nadir medreselerden birisi bin iki yüzlü yıllardan. Tabi bu ecdat buradaki medreseleri kurduktan sonra bu medreselerin çalışması için birçok vakfiye yapmıştır. Onların herhangi bir paraya ihtiyaç duymasını, kimseden muhtaçlık olmaması için yaklaşık seksen beş tane dükkan, iki han, iki hamam, beş havasip, bir iş yeri, otuz hücre, on sekiz ev, bir yağhane, iki emlak, dört bostan, on iki arazi, Sivas'a bağlı dokuz köy gibi pek çok gelir kalemleri görülüyor tarihte. Burada halıları şimdi size Mucit Eymen anlatacak. Küçük YouTuber.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün Sivas'ta Gök Medrese'yim. Arkadaşlar burada e, halılar var arkadaşlar. Halı kilim dokuma e, odasına geldik arkadaşlar. Burası normalde ders verdikleri yer ama burada halıları sergiliyorlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar daha çok göremezsiniz diye buraya bir e, tablet var. Buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Ben halılara gireyim. Sivas halısına gireceğim. Ben gördüğünüz gibi şuraya basacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bunun cinsi halı Sivas yöresinden yüz kırk çarpı iki yüz yirmi santim. Geldiği cami ise Merkez Vişneli Camii yirminci yüzyıldanmış. Öbürüne bakalım. Öbürü de yüz beş, yüz beş santim. Evet arkadaşlar bir yanlışlık oldu çıktı. Bu arkadaşlar yüz yirmi dört santim ve iki yüz yedi santim. Geldiği cami Merkez Ulu Camii yirminci yüzyılın başında bulunmuş arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.
Pencere kanadı on üçüncü yüzyıl kündekâri tekniğindeymiş.
Arkadaşlar Gök Medrese gezmeye devam ediyoruz. Restorasyon sırasında Gök Medrese'den çıkarılan çiniler arkadaşlar bunlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar da pen, bu da pencere kanadı arkadaşlar. Teknik olarak Künnakdere kanadının batı cephede bulunan pencerelerden birine ait olduğu düşünülüyor, düşünülüyor arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de gördüğünüz gibi bakır sancamlardayız arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar bakır pirinç çamdan. Geldiği yer arkadaşlar Gökçe Camii, Divri, Sivas. Arkadaşlar dört parçadan oluşmakta. Tablalı hayvan dilimli bir zemin üzerinde kade, kademeli yükselen konik bir tabana sahiptir. Gövde silme boğum aramodülleri hareketlendirilmiş mumlukta sonra ermiştir. Arkadaşlar bu yani mumları üstüne koyuyorlar. Ateş, ateşi yakıyorlar, yanıyor arkadaşlar. Eskiden bunların üstüne koyup evlerde bunun sayesinde ışıklarını açıyorlarmış.
Bu da minyatürünü yapmışlar Gök Medrese'nin, değil mi?
Minyatür yapıyor girişi.
Evet. Payandasına bir mühendislik dehası.
Bu da medresenin minyatür yeraltı.
bin iki yüz yetmiş bir yılında ahşap kazık temel sistemi. Arkadaşlar sizlere bahsetmiş olduğum kazık temel sistemi bugün hala kullanılmakta. Yüksek katlı binalarda yer altına ahşaplardan uzun kazıklar çakarak zemin sertleştirmesi ve temel sağlamlaması yapılıyor. Muhteşem bir şey. bin iki yüzlü yıllarda yapılmış. Çağın çok ilerisinde mimari. Bugün bu sistem yer delinerek büyük matkaplarla binanın yüksekliği kadar aşağıya deliniyor ve içine demirden kolonlar bağlanıyor.
Buralarda banyo herhalde. Kapılar var.
Beton dökülüyor. Bina bu kolonlara bağlanıyor. Böylece zemin sertleşmiş ve binanın temeli çok daha sağlam olmuş oluyor. Günümüzde uygulanıyor. Evet sevgili seyirciler, benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız bizi desteklemiş olursunuz. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.